62 gün önce çekilen nikah fotoğrafı henüz yok, verilmedi. Bundan 4 ay önce Ekrem Başkan'la bizim çekilen bayram fotoğrafımız da verilmedi. Bizim bayram fotoğrafımıza aylarca yok orada burada geliyor dedikten sonra yanmış dediler. Dijital fotoğraf makinesiyle fotoğraf çekiliyor, fotoğraf yapmış arkadaşlar. Ekrem İmamoğlu ile Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı, Atatürk'ün kurduğu partinin genel başkanıyla birinci Cumhurbaşkanı Atatürk'ün milletimiz takdir ederse gelecek seçimlerden sonra makamında görev yapacak olan Cumhurbaşkanı adayımızın bayramın birinci günü çektirdiği fotoğrafa yandı diyecek küstahlıktalar. Bakanlıktan en son o fotoğraf yanmış, İsterseniz Genel Başkan Bakan Bey'le konuşsun diyorlar. 62 gün önce çekilen nikah fotoğrafı tapta arkadaşlar, tab ediliyor. Karanlık odada tab ediliyor fotoğraf. Bunlara minnet edersek Allah belamızı versin. Bu kadar açık söylüyorum. Bu rejime minnet edenin Allah belasını versin. Bu kadar net söylüyorum. İçeride bir kez daha bu saray rejimine karşı bilenerek çıktım. Bu da onlara bundan sonra dert olsun.